Mutfağıma hoş geldiniz. Bu mutfağımda öyle böyle değil. Çok güzel değişik bir bulgur pilavı yapacağım. Kuru, kuru domatesten patates, soğan, bir küçük sıvı yağ döküyorum tenceremin dibine. Göz kararı. Ve tenceremin altını yakıyorum. Ve tereyağım, küçük bir kaşık paket yağı, kavurma hepsini atıyorum içine. Bol yağlı oldu daha lezzetli oluyor. İki baş soğanım var. Doğradım ay şeklinde. Bir büyük patatesim vardı. Onu da ince doğradım ay şeklinde yine ufak ufak. Domateslerime kuru, kuru domateslerim vardı. 5-6 tane onları ince ince doğradım. Suya koydum akşamdan. Sabaha kadar durdu. Sabahtan suyunu sıktım, ince doğradım. Onları katacağım. Şimdi hepsini buharlatacağım. Ondan sonra malzemeleri toplayacağım. Bulgurlar, bulgur pilavı. Ve salçam var bir kaşıkta. Bu bulgur pilavını yediniz mi daha vazgeçemeyeceksiniz arkadaşlar. Ben bunu ikinci yapıyorum. Ne ikinci? Üçüncü. Üçüncü oldu bundan. Ve bir kaşık domates salçam var. Ve bunların hepsini tokuyorum. Kapağını kapatacağım. Buharında epey pişmeleri lazım. Ve tuzunu atacağım, pul biberini atacağım. Bir yemek kaşığının yarısında pul biber atıyorum. Ve bir yemek kaşığı da tuz atıyorum.
Ve bunun kapağını kapatıyorum. 15 dakika beklemesi lazım. Bu arada pişmesi lazım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Ve kapağını açıyorum tenceremi. Bir karıştırmam lazım. Bir karıştırıyorum. Biraz pişmesi lazım. Ondan sonra bulgurunu sokacağım. Bunu yiyen bir daha isteyecek. Öyle böyle değil. Öyle bir bulgur pilavı yaptım ki tadından doyamayacaksınız. Ve kusura kalma, telefonumu elimden düşürdüm çekerken. Bir karabiber atıyorum içerisine. Ve biraz daha harmanlıyorum. Ve kapağını örtüyorum. Biraz daha buharlanması lazım. Açıyorum kapağını tenceremi. Ve tamamdır. Buharda çok güzel piştiler. Patatesleri, domates kuruları, soğanla birbirine helimlendiler. Ve bulgurunu töktüm malzemelerimin üzerine. Ben karabalık diye ben fazla yaptım biraz. Bir paketi açtım. Islattım, kendi şişti. Kapağını kapatıyorum. Bir küçük de böyle buharlanması lazım. Ondan sonra suyunu tukacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar pilavımın suyunu döküyorum. Bu kadar buharlandığı yeter.
Bu katı yeter suyunu. Ne çok olması lazım ne de çok az. Tam kararlı. Ve kapağını örtüyorum. Bir 10 dakika gene pişmesi, suyunu çekene kadar durması lazım. Suyunu çekti mi görüşürüz arkadaşlar. Pilavımı pişirdim. Tam kıvamında oldu, güzel. Çok güzel oldu pilavım. Suyunu da çekti. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.